Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle planlar ve rutinler hakkında konuşmak istiyorum. Bir saniyeliğine aklımdan geçti ve neden konuşmuyoruz dedim. Sohbet edelim birlikte. Ben plan konusunda çok iyiyim ama rutin konusunda hiç iyi bir insan değilim. Nasıl oluyor bu bilmiyorum ama bir Oğlak burcu olarak bu çok zorlayıcı. <laughs> Ben burçlar hakkında çok alakasız yerlerde burçlar hakkında da birazcık laf etmeyi severim. Karşıdaki insanı falan gördüğümde aa kesin yay, aa kesin aslan, aa kesin Oğlak burcu falan demeyi çok seviyorum. Ben de Oğlak burcuyum ve çok plan yaparım. Aşırı aşırı plan yaparım. Ve bir dönemlik bu rutin haline gelir. Her gün aynı saatte aynı şeyleri yapabilirim. Hatta bir dönem neredeyse bir yıl boyunca her gün resim yaptım, kitap okudum, kitap yazdım, her gün video attım ve hani deli gibi yapmadığım gün üzülüyordum. Şimdi neredeyse altı yıl önce kitap yazmaya başladım. Neredeyse değil, tam altı yıl önce yani. Bayağı bir geçmiş altı yıl, hatta birkaç ay. E, kitap yazmaya başlamıştım ve bunu bir rutine oluşturamıyorum. Şimdi canlı yayında da, arkadaşlarıma da, eşime de, herkese söylüyorum. Diyorum ki tamam, kitap yazabiliyorum. Oturduğumda da yazabiliyorum. E, yazdığım kitap var, bitirmiş olduğum kitap var, yazmakta olduğum bir sürü kitap var. Ama rutin oluşmuyor. Plan yapabiliyorum. Harika planlar yapıyorum. Her gün her saniyemi planlıyorum bu arada. Ben çok alakasız şeyleri planladığımı fark ettim bu arada. Mesela böyle uzanıyorum, uyuyacağım. Yani şunu giyeyim. Tamam, şu saate kalkarım. Kahvaltıda şunu yaparım. Zaten diyetteyim. Diyette planla geçiyor. Diyetisyene gidiyorum. Onun söylediklerini yapmaya çalışıyorum. Her günün planlı okey ama bir de kafamın içinde plan yapıyorum. Şu saatte kalksam, şunu yapsam, şunu giysem, e, şöyle bir video çeksem, hmm, şu kitabı okuruz. Aa, belki şu kitabı da okuyabiliriz. Belki şunun videosunu çekeriz. Belki şöyle yaparız. Milyon tane şey. Bu arada benim beynim asla susmuyor. Susmayan bir beynim var. İnsanların öyle değil mi? Şok oldum. <laughs> Susmayan bir beyin. Planlar ve rutinler. Aa, başlığı unutmayalım. Susmayan be- planlar ve rutinler, susmayan beyin. Böyle bir şeyler yapabiliriz. Pat diye açtığım bir video olduğu ne kadar belli biliyorsunuz. Farkındasınız değil mi? Şimdi rutin oluşturmamız lazım. Taktım kafaya. Benim bir rutin oluşturmam lazım. İleride yazar olmak istiyorum. Şu an yazarlık yolunda ilerliyoruz. Yazar adayıyız. Ve bir rutin oluşması lazım. Sağlıklı beslenmeyi rutin haline getirdim. Çünkü diyetisyene <laughs> hesap veriyorum. Gerçekten her gün fotoğraf atıyorum. Ya bir arkadaşıma, ya yapay zekaya, ya da eşime fotoğraf atabilir ya da her gün eşime ya da size hesap verebilirim. <laughs> Hesap vermek yani şöyle yaptık şöyle yaptık diye gidebiliriz. Ya da ben mesela bir Reels yapayım. Bu beni zorunlu tutar. Her gün yazma rutini yapalım.
Güneş, bu çok mantıklı. Çok mantıklı. Bakın şimdi anlık gerçekleşen her şeyi sizle paylaştığımı fark ettiniz mi? Gerçekten. Şu kitabı aldım elime. Sonra aklıma rutinler geldi. Sonra ben zaten çok planlı bir insanım ama neden rutin oluşturamıyorum dedim. Ey, otur konuş dedim. Şimdi de Reels fikri aklıma geldi. Çok iyi bir fikir, çok iyi bir fikir. Göbüşümü yiyin, tötüşümü yiyin, her yerimi yiyin. Annemin balıyım ben. Hah, yaptı bir de. Hı, annemin balıyım, siz yiyemezsiniz yaptı. Şimdi yapmamız gereken şeyler. Siz de plan oluşturun benimle. Tamam, plan yapamıyor da olabilirsiniz. Bir deftere yazabiliriz. Reels yapabiliriz. Vlog, maraton tarzı şeyler yapabiliriz. Siz hangi şeylerle uğraşıyorsanız. Mesela kitap okumak istiyorsunuz ve bunu rutin oluşturmak istiyorsunuz. Her gün beş sayfayla başlayın hiç okuyamıyorsanız. Hani bir oturuşta üç yüz sayfa okuyorum ama hiç bir ay boyunca da okuyamıyorum derseniz her gün beş sayfa okuma hedefi koyun. Ben şey yapmıştım. Bir ara yapay zekaya dedim ki ben yazabiliyorum ama oturamıyorum. O kitabın başına oturamıyorum. O da dedi ki o zaman her gün on sayfa falan yazalım. Bir yirmi gün falan bunu yapabildim. Oğlum dur. Ve hani neler yapabiliriz bunu konuşalım. Ara ara sizle böyle uzun video çekeyim. Genel olarak da Reels'lar çekeyim. Her gün olmasına bile gerek yok ama her günlük ya da bir haftalık falan vloglar da olabilir. E, vlog yaparız, Reels yaparız, shortslar atarız ve bir şekilde hem rutini hem planı gerçekleştiririz. Sen orada ne yalanıyorsun ya? Sen orada ne yalanıyorsun? Benim bu arada dikkat eksikliğim var. Bu benim büyük ihtimal hayatımı zorlaştıran bir şey. Bir de mesela ben her gün her şeyi yapmak istiyorum. Her gün videoda çekebilmek istiyorum. Her gün bir kitap bitirebilmek de istiyorum. Her gün kitap yazabilmek de istiyorum ki bu bir sayfa değil, on on beş sayfa. Her gün dizi film de izlemek istiyorum ve bazen migrenim tutuyor. Migrenim saatlerce geçmiyor. Kendimi çok zorladığımın da farkındayım bazı yerlerde. Bazı yerlerde de hiçbir şey yapamıyorum. Oturup hiçbir şey yapamıyorum. Şunu mu yapsam bunu mu yapsam diye düşünmekten bazen oluyor. Bazen de migrenden, bazen de hiçbir şey yapasım gelmiyor, yatıyorum. Ama bugün Gökhan Tepe şarkıları <laughs> çalarken gerçekten çok alakasız. Gökhan Tepe şarkıları çalarken dedim ki Kübra neden sen sekiz kırk beşi hala çıkarmadın? İki sebebi var. Birisi hani P D F halini doğru düzgün ayarlayıp yayın evine gönderememek. Diğeri de harekete geçmemek. Yani harekete geçmiyorum. Onun son bir düzenlemesi kaldı, tamam mı? Bazı şeyleri defterden geçireceğiz hatta. Yapmıyorum. Bak yapamıyorum değil. Korkuyorum da değil. Yapmıyorum. Ruh hastası bir manyağım. Bu benim için bir çile sebebi oldu ama yapamıyorum. Oğlum gerçekten yalanacak saatimi buldunuz. Evet. Evet, aynı anda.
Bu arada size bir diyet videosu paylaştım. Eğer kilo probleminiz varsa diyetisyenimin bana verdiği listenin bir ayını sizlerle paylaştım. Hani bir ayda yapacağınız şeyler. Denersiniz. Hoşunuza giderse yaparsınız. Ne konu hakkında bir plan, rutin ya da işte düzen oluşturmak istiyorsanız beraber yapabiliriz. Çünkü ben de ne yapacağımı bilmiyorum. Büyük ihtimal siz de bazı konularda ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Biliyorsanız bana fikir verebilirsiniz. Bilmiyorsanız da ben size kendi fikirlerimden yola çıkarak ilerleme sağlayabilirim. Çünkü bazen e, benim bazı yaptıklarım bazı insanlara daha planlı geliyor. Bazılarına da asla planlı gelmiyor. Hani yavaş yavaş yükselteceğiz ya. Her gün on sayfa yazacağım. Her gün şöyle yapacağım. Her gün Stephen King gibi olacağım. Adam mesela hasta bile olsa, ölüm kalım olmadığı sürece her gün yedi sayfa yazıyormuş ve iki üç ayda bir kitap bitiriyormuş. Tamam, o kadar mükemmel olamayız çünkü adam elli altmış kitap çıkardı ve her yazdığı mükemmeldir. Düzenlemeye bile ihtiyaç duymuyordur muhtemelen. Ee, bir şeyleri düzeltmemiz lazım. Ben hani sekiz kırk beşi gerçekten artık ya, bir şey diyeceğim bir dakika. Ya tamam çıktı deyip diğer kitaplarla yoluma devam etmek istiyorum. Ee, arada yapay zekaya soruyorum ne yapacağım diye, çok iyi fikirler veriyor. Ne dedi biliyor musunuz? Hani bitirmek çok sert bir cümle. Bitirmek demeyelim de sona, son hayır. Sona erdirmek mi? Ya ikisi de aynı şey. Ya bir şey dedi ya. Yine aynı kafadayım ama. Ben artık kitabımın çıkmasını istiyordum. Şu ana kadar çok korkuyordum. Bitiremiyordum. Bitirdim. Bitireli beş ay, beş ay oldu. Ama korkudan, hayır korku da değil. Korkuyorum ha. Korkuyorum. <laughs> Hala korkuyorum. Kandırıyorum kendimi, korkuyorum. Korkuyorum. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Bakın. Beni yazmaktan, kitap okumaktan ya da bazı şeylerden engelleyen bazı engeller. Adana ve sıcaklık. Ses ve dikkat dağınıklığı. Güzelliği. <laughs> Şaka şaka. Ee, ses ve dikkat dağınıklığı. Ses ve dikkat dağınıklığı. <laughs> Tamam ama onlar dışında da psikolojik olarak nedenler var. Ben mesela çok çabuk yükselen ve alçalan bir huya sahibim. Yani her şeyi çok yüksek yaşıyorum. Mutluluğu, üzüntüyü, siniri ve çabucak sönüyor. Büyük ihtimal bir bozukluk vardır <laughs> bende. Dikkat eksikliği, hiperaktife bozukluğu bence var. Kendime teşhis koymayayım, tamam. Ama bir şeyler var. <laughs> Ve benim Rutin oluşturmam lazım. Sizlerle gerçekten bir şeyler yapalım istiyorum. Gerçekten bir işimize bir şeyler yarasın. Benim yaptığım, size anlattığım bir şeyler işinize yarasın istiyorum. Tamam, sayemde kitaplar okudunuz. Ee, ya da ne bileyim hayatını düzene sokan arkadaşlarım var. Ders konusunda hayatını düzene sokanlar var. Ben çoğu kişiye planlı kalıyorum bu. Çoğu kişiye göre planlı kalıyorum bu arada. Hani plan yapabiliyorum. Daha çok şey yapabiliyorum ama rutin istiyorum galiba ya. Ve rutin konusunda iyi değilim. Mesela video yapıyorum. Her gün ne video hazır yedi güne. Heh, tamam. Hepsini saat yediye koy diyorum mesela. Ama yok, sabah üçte falan diyorum ki dayanamayacağım, atayım. Ya da bazen böyle bir oturuşta yirmi otuz sayfa yazabiliyorum ama asla günlerce yazamıyorum. Bir şey yapmamız lazım bizim buna. E, aynı şeyleri tekrarlamayalım. Dediğim gibi ben size her gün Reels paylaşayım. Yorumlarda buluşalım. Şöyle yapabiliriz, böyle yapabiliriz diye. Ayrıyeten benim planım şu şekilde şu an. Her gün en azından on dakika boyunca kitap yazacağım. Bir de ayrıyeten sekiz kırk beşin en son haline düzenleyip yayın evine atmaya çalışacağım. Bu yolda da size bir tane video hazırladım. Eğer bir yayın eviyle anlaşırsak o gün o video paylaşılacak. Yani anlaştım ve artık size rahatça söyleyebilirim dediğim an o videoyu paylaşacağım. O sırayı da izleyebileceksiniz. Ya ben hani altı yılda bir değil, yılda iki üç kitap çıkaran bir insan olmak istiyorum. Ve yazdım mı güzel yazıyorum, hızlı yazabiliyorum, kötü de yazmıyorum, farkındayım. Onu rutine oluşturalım. Her gün Reels paylaşalım. Siz de bana katılabilirsiniz, Reels olabilir ya da yazarak söyleyebilirsiniz. D M'den yazabilirsiniz, yorumlarda yazabilirsiniz. Canlı yayın açacağım her gün, onu da kafaya koydum. Mesela rutin oluşturmak istediğim şeyler. Canlı yayın ben zaten her, neredeyse haftada iki üç kere açıyorum, tamam mı? Ama bir açtım mı bazen sekiz saat, sekiz saat bile konuştuğum oldu. Çenem çok düşüktür <laughs> benim. Ve konuşmayı çok severim. Bazen hani arkadaşlarımla konuşuyorum, eşimle konuşuyorum. Artık beyinleri patlıyor. Benim de çok konuşasım var. Beynimden de milyon tane şey geçiyor. Sizle konuşayım oluyorum ama sürekli de uzun video çekemiyorum. Canlı yayın açıyorum. Anlık tepkiler, anlık karşılıklı konuşmalar. Bazen dengesizler çok olabiliyor. Gelirseniz eğer bunu da göz önünde bulundurun ama canlı yayınlarıma beklerim sizi efendim. Yani her gün canlı yayın açayım ama en az yarım saat olsun. En fazla da üç beş saat olmasın. Ama bilmiyorum, kafamıza göre. Nasıl canımız isterse o konuda. Her gün canlı yayın açayım. Her gün kitap okuyabileyim. Her gün videomu çekebileyim. Maratonlarımı çekebileyim. Her gün de kitap yazayım ve sekiz kırk beş bitsin, yayın evine yollayayım. Hedeflerim bunlar. Başka da ha, bir de kilomu vereyim. Zaten onu rutin bir şekilde, onu rutin bir şekilde hallediyoruz. Onu rutine oturtturdum. Hatta onu bir buçuk iki yıldır rutine oturttum. Sadece diyetisyene başlamadan önce bir böyle hmm, diyetisyene tekrardan başlayacağım. Hemencik abur cuburlardan birazcık yiyeyim ki o zaman yiyemeyeceğim kafasına girmiştim. Onun için bazı sıkıntılar yaşandı ama onun dışında rutine oluşturdum çoğu şeyi. Ya bu benim Yemek içmek gibi hayatımın normal bir parçası olsun istiyorum. Yazar olacağım ve ileride gerçekten kitaplarımın filmleri, dizileri çıksın istiyorum. Ee, ve mesela çok sevdiğim bazı kitaplar var. Bu konuda gerçekten son kez konuşayım ve artık icraata geçeyim istiyorum. Mesela Gecenin Hikayesi. Aslı Arslan'ın tüm kitapları. Hepsinin hani bak Sokak Nöbetçilerinin ilk kitabını okudum. Onun dışındakilerin hepsinin iki üç kitabı rahat okundu. Gecenin Hikayesi'nin iki üç kitabı okundu. Ben sona erdirmekten çok korkuyorum sevdiğim şeyleri. Ve bundan daha iyisini yapamayacağım korkusu geliyor. sekiz kırk beşte de büyük ihtimal bu olacak. Hani o duyguya girdiğim kadar hiçbir kitapta o duyguya giremeyecekmişim gibi geliyor. Ya da Emare'yi bitirdiğimde bir daha onun kadar iyi kitap bulamayacakmışım gibi geliyor. Bak yazarlar arasında zaten mesela Aslı Arslan bittikten sonra ondan daha iyisini okuyamayacağım. N G K bittikten sonra ondan daha iyisini okuyamayacağım oluyor, tamam hadi bu neyse de. Emare bittikten sonra bundan daha iyisi olmayacak deyip Aslı Arslan'ın diğer kitaplarından da soyutlanıyorum. Anlatabildim mi? <laughs> Böyle bir manyağım. İlk hedeflerimiz, bakın o hedefler gerçekleştiğinde bu videoyu izleyenler o tiki atsın yani. Lordlar ve Varisleri bitirmek, Beyaz Zeki'yi bitirmek, Sokak Nöbetçilerini bitirmek, Emare'yi bitirmek, Gecenin Hikayesini bitirmek bunlar. Bir de sekiz kırk beşi yayın evine vermek ve bu yıl artık kitabım çıksın istiyorum ama yayın evleri maalesef ki popülerlik istiyor, okunma sayısı istiyor ve ben popüler değilim. Yani kanalımızı biraz yükseltmemiz lazım arkadaşlar. Birazcık destek bekliyorum efendim. Evet, bu kadar. Kendimi umarım anlatabilmişimdir. Bu normal bir sohbet videosuydu. Umarım e, hayal ettiğimiz şeyleri yapabiliriz. Gerçekleştirebiliriz. Geç olması önemli değil. Tolstoy'un bisikletini düşünün. yetmiş yaşında, yanlış söylemiyorsam eğer, bazı şeyleri yanlış hatırlıyor olabilirim. E, yetmiş yaşında sürmeye başlamış. Hiçbir şey için geç değil. yirmi sekiz yaşındayız, çıtırız, gayet iyiyiz. Yani ne olacağı belli olmaz tabii ama bendeki kararsızlık döngüler gördünüz mü? Ama hiçbir şey için geç değil. altı yıl değil altmış yıl sonra bile olsa çıkarsak Allah korusun, tövbe estağfurullah, manifest olarak algılanmasın. Kötü cümlelerim manifest olarak algılanıyor, iyiler algılanmıyor. Kitabımın dizisi çıksın, filmi çıksın, dünya çapında duyulsun. E, fantastik falan bayağı dünya çapında filmleri olsun. sekiz kırk beşin Türkiye tarafından filmi çıkarılabilir. Dizisi isterse olabilir. Kazu'yu bence Türkiye yapamaz. Evet, tamam. O zaman umarım videomu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hedeflerinizi küçük tutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.